Ya Gökçe kafanı birazcık daha eğsene ya, atlayamayacağım yoksa üstünden.
O daha ne kadar eğeceğim bu kafamı? İstersen yatarak oynayalım, sen rahat rahat yürüyerek geç. Allah Allah ya.
Ya tamam tamam ağlama be. <laughs> Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Gökçe'nin üstüne atlayacağız. Hazır mısınız Çalışkan ailesi? Oo geliyor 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 geliyor. Birdir bir yerin dibine gir. Woohoo! <laughs> Atladım. Aa, ne oldu ya?
<laughs> Ya ne yapıyorsun sen ya? Nasıl vurdun bana? Ya üstümden geçtin res geçmedin yani içimden geçtin resmen.
O ne? Noy amca, Noy amca dün dün ben bir şey buldum.
Ha, hoş geldin Tomiş, ne oldu?
Noy amca ben bir şey buldum, bir şey buldum.
Ya Tomiş ne buldun söylesene artık.
Bir dakika. Görüyor musun Noy amca?
Ha, bu ne ya böyle? Bir dakika. Gökçe bu Wednesday'in eli değil mi?
Evet bu Wednesday'in eli. Adı da şey. İnanmıyorum. Tombiş sen bunu nereden buldun?
Niye ben bunu ormanda buldum, yedim var. Tadı çok güzeldi. Ee, ne olacak şimdi?
Allah senin cezanı vermesin Tomiş. Bu Wednesday'in eli, en iyi arkadaşı hem de. Ya sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Ya ben nereden bileyim ya, yani en iyi arkadaşımın şeymiş. Ormanda gördüm. Ben de aldım bunu yedim yani, ne yapayım ben de?
Her şeyi yiyorsun Tomiş, her şeyi yiyorsun.
Yok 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 yok. Wednesday bizi mahvedecek Gürol. Hem de mahvedecek. Wednesday'in bu hayatta en sevdiği şey bu işte.
Aynen öyle ya. Tomiş senin yüzünden başımıza ne bela açılacak ya. Aa bir dakika. Telefonum çalıyor Gökçe. Kim var acaba? Dur açalım bakalım şöyle. Alo, kimsiniz?
Merhaba, ben Wednesday.
Aa, Wednesday merhaba. E, ne oldu? Bir şey mi oldu beni aradın?
Evet, bir şey oldu. Hem de çok büyük bir şey oldu. Senin çocuğun Tomiş benim en iyi arkadaşım. Eli yedi.
En iyi arkadaşım e, elimi yedi. E, e, anlamadım yani. Anlamıyorum ben seni anlamıyorum.
Yemedi de yalan at. Yalan at yalanla yalanla Gürol.
E, dur dur bekle bekle Gökçe.
Yemedi de.
Deli taklidi yapacağım. Abi, be, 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 anlamıyorum seni. Abi, be, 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 be.
Bana deli taklidi yapmaya çalışma akılsız.
Ya akılsız ya.
Sizi öldürmeye geliyorum, bekleyin beni.
Abi, be, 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 be. Ah, kapattı Gökçe ya. Allah Allah, herhalde deli taklidi işe yaramadı.
Ya sen ne akılsızsın ya. Ya inkar etseydin ya yemedi biz eli falan görmedik deseydin ya. Deli taklidi yapmak da ne?
Ya ne bileyim ya, deli taklidi yaptım yani. Belki bu çocuk delidir.
Akılsız akılsız.
Ben buna bulaşmayayım demiştir yani.
Hadi hadi boş boş konuşmayalım da bu evi en güvenli hale getirelim. Yoksa az sonra Wednesday ikimizi de deli yapacak, tamam mı?
Aynen öyle Gökçe vallahi. Şimdi evimizi en güvenli hale getirmemiz lazım.
Noy amca bunu ne yapacağız?
Ne yapıyorsan yap Tomuş. Allah Allah ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gidip şunu içeri koyayım da bari başına bir şey gelmesin arkadaşlar. Tomuş gitmiş. Wednesday'in elini yemiş ya. Deli bu çocuk vallahi. Çalışkansın. Tomuş'a bizim ceza vermemiz lazım artık yani. Tomuş iyice gerçekten çığırından çıkmaya başladı. Yani her şeyi yiyor. Ondan sonra yaramazlıklar yapıyor. Bu Tomuş arkadaşlar nasıl ceza verelim? Yorumlara yazın bakalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz bu evimizi en güvenli hale getireceğiz. Hadi bakalım Gökçe, sen kazmaya başla, ben de şimdi arkandan senin lavları koyayım.
Hadi hadi hızlı ol ama benim hızıma asla yetişemezsin. Hadi gel bakalım.
Allah Allah, yok canım öyle mi? Hızıma yetiş dedim.
İmkansız yetişemezsin.
Hızıma Yetişemedim ki. Ni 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 ni. Hop şöyle dans edelim bakalım.
Ya o öyle değil. Hızıma yetiş dedim, ben kendi hızıma yetişemedim. Akılsız, daha bilmediğin şarkıları
He.
Göğe amca ya vallahi hiçbir şey bilmiyorsun.
söylüyorsun.
Akılsız mısın ya? Bak şimdi ben size söyleyeceğim Göğe amca, hazır mısın? Hızıma yetiş. Yetişemeyim.
Tomuş sen ne yapıyorsun buraya gene ya?
Tombiş senin hızına gerçekten kimse yetişemez.
Kaka mı yapıyorum ya?
Yani bir günde bu kadar işeyemezsin yani gerçekten ya. Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar Allah, Tombiş'in gerçekten hızına kimse yetişemez Çalışkan. Çocuk bir gün boyunca on defa gagasını yapıyor, elli defa çişini yapıyor arkadaşlar. Neyse bakalım şöyle. Şöyle de şu lavlarımızı koyalım. Şöyle de koyalım. Hadi bakalım Gökçe, şimdi buraya da kazmaya başla. Şimdi senin arkana tekrardan lav koyacağım, tamam mı?
Tamam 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 hadi gel bakalım. Şimdi tekrardan ikinci turu geçelim Gürol.
Aynen öyle. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar lavlarımızı koymaya devam edelim şöyle. Koyalım koyalım koyalım. Şöyle sonra burada da şöyle koyalım bakalım. İyice evimizi güvenli yapmamız lazım. Biliyorsunuz arkadaşlar yani. Wednesday çok korkunç güçlü bir karakter. Şuraları da şöyle koyalım. Sonra şöyle şöyle koyalım bakalım şöyle. Şöyle. Tamamdır, her yere lavlarımızı koyduk. Şimdi ne koyacağız Gökçe biliyor musun?
Evet.
Buraya dikenlerimizi koyacağız, tamam mı?
Tamam tamam ama burası boş mu kalacak? Bence burası boş kalmasın. Buraya görünmez dikenler koyabiliriz ya da normal dikenler.
Tamam işte bak. Buraya bu dikenlerden koyacağım, anladın mı?
Aa, tamam tamam hadi koy koy bakalım. Ben de sana buradan yardım ediyorum. Şöyle koyalım bakalım.
Hadi bakalım sen de koy. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Dikenlerimizi koyduk görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buraya ne koyacağız Gökçe biliyor musun? Şimdi buraya Gökçe örümcek ağları koyacağız, tamam mı? Ah, bunlar da ne ya böyle?
O ne? Oh ya idim valla ya. Sabahtan beri kakamı tutuyordum ya.
Ya Tomuş ne yapıyorsun? Kafama geldi lan kakan. Allah cezası, ne yapıyorsun sen ya?
O ne? Ne? Göğe amca. Allah özür dilerim valla. Görmedim valla senin orada olduğunu ya.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Git tuvalete yapsana kakan. Niye statı yapıyorsun? Manyak mısın nesin sen?
Ya ne yapayım ya, sıkıştım ya, tutamadım, sabahtan beri tutuyordum yani.
Uf ya, üstüm başım kaka oldu arkadaşlar. <laughs> Midem bulandı. Neyse hadi git buradan valla, gözüm seni görmesin ha. Neyse Gökçe al bakalım sen şimdi bu örümcek ağlarını. Buraya etrafı örümcek ağları koyacağız, tamam mı?
Tamamdır. Tamamdır. Hadi ben buradan koyuyorum, sen de oradan koy. Bir de Gürol sana ben bir şey soracağım. Senin bir şeyden haberin var mı? Püskürtücü diye bir şey.
Neden?
Altına kızıltaş koyuyorsun. Üstüne de püskürtücüyü koyuyorsun. Sonra o da seni püskürtüyor. Yani böylece evimizden kötü şeyleri uzak tutabiliriz.
Oha! Vay canına, ilk defa duydum. Tamam onu da koyarız. Ama şimdi buraya ne koymamız lazım biliyor musun? Bence buraya şimdi kaktüsler koyalım. Daha da güvenli olur evimiz kaktüsleri koyarsak.
Aa, çok mantıklı. Tamamdır o zaman kazmaya başlıyorum. Tamam mı? Şöyle kazalım bakalım şöyle.
Tamamdır, sen oraları kazmaya başla. Ben de arkadaşlar hemen Gökçe'nin arkasına kum koyacağım ve kaktüs koyacağım. Hadi bakalım şöyle kumlarımızı koyalım. Sonra arkadaşlar, aa ya Gökçe yanlış yere kazıyorsun ya. Ağların oraya kazıyorsun ya.
Aa, neden?
Buraya kazacaksın.
Aa, tamam özür dilerim.
Yani bir blok boşluk olacak, anladın mı? Şöyle koyalım bakalım. Yoksa arkadaşlar kaktüslerimizi koyamayız.
Anladım tamamdır o zaman şöyle.
Hadi bakalım koy, sen kır oraları. Ben de şöyle arkadaşlar kaktüslerimizi koyalım. Şöyle kumumuzu koyalım şöyle. Sonra kaktüslerimizi koyalım. Sonra şuraya şöyle kumlarımızı koyalım şöyle. Sonra ardından tekrardan şöyle kaktüslerimizi koyuyoruz. Hadi bakalım çalışkan siz. Şöyle koymaya tekrardan devam edelim. Şöyle kumlarımızı şöyle. Sonra arkadaşlar ardından da şöyle kaktüslerimizi şuraya şöyle koyuyoruz bakalım şöyle şöyle. Hadi bakalım çalışkan Şöyle tekrardan devam edelim. Şöyle kaktüslerimizi koymaya şöyle şöyle. Tamamdır. Evet Gökçe, görmüş olduğun gibi kaktüslerimizi de koyduk. Nasıl ama çok iyi olmadı mı sence?
Vay canına, çok güzel oldu.
Evimiz arkadaşlar var ya aşırı güvenli oldu. Hem de fena güvenli oldu. Şimdi çalışkan size buraya neler koyacağım biliyor musunuz mu? Buraya arkadaşlar demir parmaklıklar koyacağım. Yani evimize kimse giremesin diye. Şöyle koyalım bakalım şuraya. Şuraya da koyalım. Sonra arkadaşlar aynı şekilde buraya da şöyle koyuyoruz bakalım. Şöyle. Şöyle şuraları da şöyle koyalım bakalım şöyle. Buraya da arkadaşlar şöyle demir kapımızı koyalım güvenli olsun diye. Bir tane şöyle demir parmaklık, şöyle şalter koyalım. Tamamdır. Bak Gökçe daha da güvenli oldu. Gördün mü? Şimdi ne koyacağız buraya biliyor musun? Evimizin etrafına kameralar koyacağız. Bu kameralarla arkadaşlar Wednesday'in gelip gelmediğini öğrenebileceğiz.
A!
Hadi bakalım şöyle.
Çok mantıklı.
Şuraya şöyle güvenli kameralarımızı koyalım. Tamamdır. Buraları da şöyle koyalım. Sonra şuraları da şöyle koyalım çalışkansı. Tamamdır. Evin her yerine güvenlik kameralarımızı koyduk. Şimdi son olarak da arkadaşlar buraya püskürtücüyü koyacağız. Yani Gökçe'nin söylediği tuzağı koyacağız arkadaşlar.
Yaşasın.
Şimdi şöyle buraya kızıl taş bloklarımızı koyuyoruz. Buraya da şöyle bloklarımızı koyuyoruz. Şöyle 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 koyalım bakalım şunları. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olun kızıl taş bloklarımızı koyduk. Sonra arkadaşlar buraya şöyle fanlarımızı koyuyoruz. Yani püskürtücülerimizi koyuyoruz.
A, olamaz, olamaz.
Şöyle. Ha Gökçe ne yapıyorsun?
A, Gürol, Gürol yardım et.
Ya dikkat etsene. Ya tut elimi tut. Ya Allah'ım yarabbim ya.
Ya, ya, ver elini ver, elini ver.
Niye onun önüne gidiyorsun ya? Ya gel gel gel. Aa ya Tomiş ne yapıyorsun?
O ne? Sıkıştım Göğe amca.
Ya hepiniz ayrı kafalardasınız ya. Gel lan sen de şuraya. Allah'ım yarabbim şunun önüne geçmeyin. Bunlar fena püskürtücü.
A, bir koyacağına haber verseydin o zaman çok kötü püskürdüm yani.
Bak arkadaşlar şimdi size bunların olayını anlatacağım. Bakın şimdi hop, görüyorsunuz mu? <laughs> Bak bunu ittiriyor arkadaşlar. Yani buraya Wednesday gelirse evimize yaklaşamayacak bile, gördünüz mü? Baya güvenli oldu. Neyse bakalım Gökçe. Vallahi ben baya bir yoruldum evi yaparken. Şöyle kapımızı da kapatalım da Wednesday gelmesin. Tommy sen neredesin?
Göğe amca ben kuledeyim. Kulede ben nöbet tutuyorum ya. Size haber vereceğim elinize gelince.
İyi tamam Tomiş, haber verirsin. Gökçe vallahi ben gideceğim, birazcık yatıp uyuyacağım, tamam mı aşkım ya?
Tamam, ben de kahve içeceğim. Hadi bay bay.
<laughs> Vallahi bayağı bir uykum geldi çalışkansın. Çok yoruldum vallahi.
İşinizi bitirmeye geldim. Sizi öldüreceğim. İşinizi bitireceğim sizin. Çıkın dışarıya korkaklar.
Amenu, amenu. Amanim o sesi ne öyle ya? Ulan sesler geliyor sanki. O ne? Amanim! Wednesday gelmiş. Wednesday. E, Göğe amca, Göğe amca. Uyanın, uyanın Göğe amca.
Gürol, Gürol kalk lütfen.
O ne? Göğe amca, uyanın, uyanın, uyanın.
Ne oldu Gökçe ya? beş dakika daha yatayım.
Gürol Wednesday geldi diyorum lütfen kalk artık be, kalk dedim sana.
Çok uykum var ya. Aa ne? Aa Wednesday mi geldi?
Allah Allah ya.
Aa.
Evet Wednesday geldi.
O ne Göğe amca evde gitti.
Elini aldı.
Ne, elini mi aldı? Aa, burada da el gitmiş. Hani bakayım. Olamaz arkadaşlar. Wednesday gelmiş. Elini de almış. Ne yapacağız biz Gökçe şimdi? Baksana çok korkunç durmuyor mu şuradan?
Koş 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 koş, zırhlarımızı giyelim sonra bir an önce çıkalım gidelim onun yanına.
Aynen aynen doğru söylüyorsun. Hemen şöyle arkadaşlar yukarı çıkalım da şöyle hemen zırhlarımızı giyelim. Hadi bakalım çıkalım şöyle. Tamamdır. Zırhlarımız nerede? Zırhlarımız burada. Hadi bakalım arkadaşlar zırhlarımızı şöyle giyelim. Hop şöyle giyelim giyelim. Tamam giydim. Ee, bu, bu, bu ne ya?
A, Gürol, bu asıl bu ne ya?
Ee, Tomuş bu ne ya?
Göğe amca ya, e, size çok yakışmadı mı yani?
Bu, bu ne?
Bak Gökçe abla tavuk oldu. Sen de sosisli oldun ya.
Ya Tomuş Allah cezanı vermesin. Bu zırhlar ne böyle ya? Sosise dönmüşüm valla. Gökçe de arkadaşlar davuğa dönmüş tavuk.
Ya of, hiç komik değil ya. Hiç komik değil Tombiş.
<laughs>
İnsan şöyle pembe güzel şıkır şıkır şeyler koyar.
Hadi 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 gidelim bakalım.
Yeğenim o, ben gidiyorum.
Hadi Gökçe arkasından ben de gidiyorum Tomuş. Bindim bakalım şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ben de geliyorum.
Wednesday'in işini bitirmeye gidiyoruz. Woohoo! Hadi bakalım şöyle aşağı doğru inelim. Tamamdır bakalım. Wednesday sen ne yaptığını zannediyorsun? Buraya gelmekte hata yaptın. Çalışkan ailesi sana şimdi haddini bildirecek.
Sizden intikamımı alacağım. Elime aldınız.
İşte elini almışsın, geri gitsene. Sen bize niye savaşıyorsun? Sen canını mı susadın be kadın?
Aa, ben de demek ki böyle konuşuyorsun öyle mi?
Evet öyle konuşuyorum. Çünkü seni şimdi işini bitireceğiz. Gel bakalım buraya.
Hayır olamaz.
Al bakalım.
Aa, gelin buraya gelin.
Al bakayım sana. Al bakayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Wednesday'i donduruyoruz. Al bakalım sana Wednesday'i. Al bakalım.
Sen dondur ben yakayım.
Aa, canımı sıktınız. Canımı sıktınız.
Al.
Gelin buraya gelin.
Aa, Gökçe vurun şuna. İşte bu.
Oh, yaşasın.
Huhu. Wednesday'in işini bitirdik. Gördünüz mü? <laughs> Haha, ona demiştim arkadaşlar.
Başardık, başardık.
Wednesday'i öldüreceğimizi söylemiştim.
Bana Göğe amca onun işini bitirdik.
Sen konuşma Sonner. Al bakayım lan sen şöyle. <laughs> Neyse bakalım canım alem. O zaman biz de artık bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Eğer videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Wednesday'i öldürdük. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekran ilkten video çıktı çalışkensi. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur. Amin diyorum. Bakın arkadaşlar şu anda ekranda iki tane video var, gördünüz mü? Solda çıkan ve sağda çıkan videoların üzerine tıklayın. Tıkla tıkla tıklayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın canım alem. Görüşmek üzere ve bay bay. Huhu.